Zombie craft. Uf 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 uf, dikkat et dikkat et dikkat et. Sağına sola dikkat et. Zombilerden kaçıyoruz. Altınları topluyoruz tabii bu sıra. Uf, labirent çok karışık arkadaşlar. Zombi görürseniz sakın yaklaşmayın. Zombi nerede? Ay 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 ay. Zombi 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 zombi. Bırak beni. Aman aman aman, sıkışmıyorum burada. Zombi geliyor, neyse dur dur, uzaklaştık galiba ondan. Zombi var mı başka burada arkadaşlar? Bir tane devasa bir zombi gördüm sanki. Kaç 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 kaç. Oo, zombi zombi burada. Bana acil bir tane kılıç lazım arkadaşlar. Kılıç lazım, kılıç. Şuraymış, şuraymış, şuraymış. Güzel, kazandık bu bölümü. Geldik bir sonraki bölüm arkadaşlar. Dur bakayım, bu labirent çok büyük. Burada zombilerden kaçmak daha kolay mı acaba diyeceğim ama bilmiyoruz. Labirent inanılmaz büyük. Uf. Altınları paraları toplayalım bakalım bari biz de ya. Bedavadan gezmeyelim değil mi? Bedava. Ay dur. Silaha ihtiyacım var aslında. Dur bakayım, buradan tıklayınca alıyor mu? Aldım vallahi, aldım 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 aldım. Bu güzel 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 güzel. Güzel, gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar zombi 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 zombi. Uf, bir tanesini geberttim vallahi. Bir tanesini geberttim. Gel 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 gel. Hoppa, güzel. Bunu da geberttik. Uf, inanamıyorum. Işın kılıcı aldım. Işın kılıcı. Işın kılıcı. Işın. Ay, kazandık galiba bu sa. Bu da kazandık galiba. Dur bak. Geldik bir sonraki bölüme arkadaşlar. Dur bakayım, bu sefer futbol sahasında yapıyoruz ya da basketbol sahası mı? Ne bu? Basketbol sahası. Ay, ay, ay. Aman. Ne oldu? Arkadaşlar geldik, reklam çıktı yine ya. Böyle reklamlarda da gel buraya, gel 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 gel. Sen benim arkadaşlarıma saldırıyorsun. Aa, gel bakayım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bunu da temizledim, bunu da temizledim. Gel gel gel. Ah, bunu da temizledim. Güzel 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 güzel. Gel, inanamıyorum arkadaşlarım, yardım edeceğim size, merak etmeyin. Gel, merak etmeyin. Hop. Ana, yakaladık galiba. Bu sefer yakaladık arkadaşlar. Serhan Games kanalına abone olmayı unutmayın.